bin dört yüz iki Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi bir anda durdu. Ankara Ovası'nda Timur'un ordusu ile Yıldırım Bayezid'in ordusu çarpıştı. Sonuç, Osmanlı tarihinin en karanlık dönemlerinden biri başladı, Fetret Devri. Bugün bu karışık dönemi ve Osmanlı'yı yeniden ayağa kaldıran hükümdar Çelebi Mehmet'i konuşacağız. bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Timur'un fillerle desteklenen ordusu, Osmanlı saflarında yer alan bazı Anadolu beylerinin taraf değiştirmesiyle üstünlük sağladı. Yıldırım Bayezid esir düştü, Anadolu'da Osmanlı'ya bağlı beylikler tekrar bağımsızlıklarını ilan etti. Osmanlı toprakları fiilen parçalandı. bin dört yüz üçte Yıldırım Bayezid'in ölümüyle Osmanlı tahtı boş kaldı. Ancak bu boşluk kısa sürdü. Bayezid'in oğulları Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Çelebi ve Çelebi birbirlerine karşı amansız bir taht mücadelesine girişti. Bu dönem on bir yıl sürecek iç savaş anlamına geliyordu. Süleyman Çelebi, Rumeli'de Edirne merkezli hüküm sürdü. İsa Çelebi, Bursa ve çevresinde kısa süreli hakimiyet kurdu ancak Çelebi tarafından yenildi. Amasya merkezli hareket sabırlı bir strateji izledi. Önce Anadolu'daki rakiplerini ortadan kaldırdı. Çelebi, başta Mehmet'in desteğiyle Rumeli'ye geçti ama sonradan Edirne'yi ele geçirip Mehmet'e rakip oldu. Çelebi Anadolu'yu ele geçirdikten sonra Rumeli'ye geçti. bin dört yüz on üç yılında Çamurluova Savaşı'nda Çelebi'yi yenerek Osmanlı tahtının tek hakimi oldu. Böylece Fetret devri resmen sona erdi. Çelebi tarihe Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak geçti. Çelebi iç karışıklıkları bitirdikten sonra Anadolu'da Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Candaroğulları, Menteşeoğulları gibi beylikler tekrar Osmanlı'ya bağlandı. Devletin merkezi yeniden Edirne oldu. Onun döneminde Osmanlı, dağılmanın eşiğinden geri döndü. Fetret devri Osmanlı tarihine bir uyarı gibi kazındı. Ancak Çelebi Mehmet'in kararlılığı ve akıllı stratejileri imparatorluğu yeniden ayağa kaldırdı. Bu yüzden o sadece bir padişah değil, bir kurtarıcı olarak hatırlanır.